Birgül'ün kanalına hoş geldiniz. Soğan doğradım. Ben bugün yeşil domates pişireceğim. Hafif şekilde zeytinyağlı. Manisa'dan aldığım zeytinyağını geçen sene almıştım. Daha bitmedi. Bu sene de aldım. Çok güzel, çok beğeniyorum. Harika. Şimdi soğanını doğradım. Bir yandan kavuruyorum. Biraz kavrulduktan sonra, hatta birlikte de kavrulabilir. Böyle hem sebze yemeği hem zeytinyağlı, çok vitaminli bir de yeşil domates. Sizlere de tavsiye ederim. Tabii ki biliyorsunuzdur muhakkak. Çok karıştırmadan pişireceğim ben. Her şeyini doğradım. Maydanoz da ilave edeceğim. Bir tane de kırmızı domates ilave edeceğim üzerine. O da renk versin diye, salça kullanmıyorum çünkü. Domatesim ve üzerine bir diş sarımsak doğradım. Kırmızı domatesini ilave edelim. Bir yandan da nohutum pişiyor düdüklüde. Onu da çektim attım sizlere zaten. Bunu altına, bunu da üstüne ilave edeceğim. Bu şekilde şimdi bir miktar tuz ilave edeceğim üzerine. O şekilde buharda hafif sevişsin. Biraz piştikten sonra üzerine maydanozunu ilave edip pul biber, biraz karabiber, o şekilde karıştırıp soteleyeceğim. Pirinç de ilave ediliyor. Fakat ben pirinç ilave etmeyeceğim. Çünkü akşama nohutun yanına pilav yapacağım. Ondan dolayı hem sebze yemeği gibi olsun, ortada zeytinyağlı ya da salata niyetine her şekilde tüketebilirsiniz. Çok vitaminli. Kanalıma abone olur musunuz? Beğen butonuna basar mısınız rica etsem? İyi günler.